Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlere boykot nedir, boykot nasıl yapılmalıdır ve neden boykot etmeliyiz bunu kısaca anlatmaya gayret edeceğim. Boykot nedir? Boykot bizim bugün zalime destek veren firmaların ürünlerini kullanmamamız ve onları hayatımızdan çıkarmamız manasında tanımlayabiliriz aslında. En güncel tanımını bu şekilde verebiliriz. Peki biz bunu yaparsak ne olur? O ürünleri hayatımızdan çıkardığımızda, yerli ürünleri kullandığımızda, hatta yapabildiğimiz kadarıyla kendi yaptığımız ürünleri kullandığımızda bir, hem sağlığımızı korumuş oluruz. Çünkü paketli gıdalar gerçekten sağlığa çok ciddi zararlar veriyor. Ve İsrail söz konusuysa, hele de İsrail destekli bir firmaysa bu kesinlikle insanın sağlığını bozar durumdadır. İki, kendi yerli ürünlerimizi kullandığımızda onların büyümesine ve markalaşmasına neden oluruz. Üç, paramızın dışarıya değil de ülke içinde kalmasına vesile olmuş oluruz. Sırf bu üç neden için boykot gerçekten yapılır. Ama birincisi gerçekten çok önemli. Çünkü sağlığımız söz konusu olduğunda bu konuda ciddi davranmalıyız. Peki boykot nasıl yapılmaz? Boykot şu şekilde yapılmaz mesela. O ürünü bir hafta almıyorum, bir ay almıyorum. Sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi o ürünü almaya devam ediyorum. Boykot bu şekilde yapılmaz. Eğer bir ürünü gerçekten boykot etmek istiyorsanız hayatınızın sonuna kadar o ürünü hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptığımızda çok daha etkili olur. Çünkü eğer o ürüne bir ay sonra tekrar dönecek olursak boykotun işe yaramadığını onlara göstermiş oluruz. Bu da hem bize hem de Müslüman kardeşlerimize zarar verir. Peki boykot başka nasıl yapılmaz? O ürünü satın alıp çöpe atmakla olmaz mesela. Çünkü zaten onun parasını vermiş oluruz. Böyle videolarda arada görüyor olabilirsiniz. Bu kesinlikle yanlış bir boykot yöntemidir. Peki neden boykot etmeliyiz? Boykotu şu nedenle yapmalıyız. Bizim bir duruşumuz var, bizim bir safımız var, bizim bir tarafımız var. Biz mazlumun yanındayız, din kardeşlerimizin yanındayız ve onlara zulmedenlerin karşısında duruyoruz. Tıpkı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan karınca gibi. Hikayeyi belki biliyoruz ama bir daha anlatmakta fayda var. Nemrut Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atınca bir karınca ağzına bir damla su almış ve ateşe doğru onu söndürmek için yola çıkmış. Bunu gören diğer hayvanlar karıncaya şunu demiş. Ya senin taşıdığın bir damla sudan ne çıkar? Sen ateşi söndürebileceğini mi düşünüyorsun? Karınca da bugün aslında boykot ederken ki nedenimizi bize veriyor. Diyor ki evet ben de biliyorum ateşi söndüremeyeceğimi ama Hazreti İbrahim'in yanında durduğumu gösteriyorum bu şekilde. İşte biz de bugün boykot ederek aslında zulmün karşısında durduğumuzu, mazlumun yanında olduğumuzu gösteriyoruz.